Rüyalar günlük hayatımızın sıradan bir parçası gibi görünse de aslında insan zihninin en gizemli ve en karmaşık süreçlerinden biridir. Her gece uyuduğumuzda beynimizde birçok farklı görüntü, duygu ve düşünce canlanır. Bazen çok anlamlı, bazen tamamen rastgele görünen bu görüntüler rüya olarak adlandırdığımız olayları oluşturur. Ancak rüyalar sadece uyku sırasında zihnimizin bir oyunu mudur, yoksa bilinçaltımızın bize anlatmaya çalıştığı şeyler mi var? Bu soruların cevabını ararken rüyaların oluşum sürecine ve bu fenomenin çeşitli yönlerine daha yakından bakalım. Rüyaların oluşumu, uyku sürecinin en ilginç aşamalarından biri olan R E M uykusu sırasında gerçekleşir. R E M, bir diğer adıyla Rapid Eye Move uykusu, uyku döngüsünün en aktif evresidir. Bu dönemde gözlerimiz hızla hareket eder, beyin aktivitesi artar ve vücudumuz geçici olarak felç olur. Bu felç durumu, vücudumuzu rüya sırasında yapılan hareketlerden korumak için bir güvenlik mekanizmasıdır. R E M uykusu sırasında beynimiz neredeyse uyanık olduğumuz zamanki kadar aktif hale gelir ve bu süreçte rüyalar meydana gelir. Rüyaların içeriği son derece çeşitlidir ve genellikle kişisel deneyimlerimize dayanır. Gün boyunca yaşadığımız olaylar, hissettiğimiz duygular ve düşündüğümüz şeyler rüyalarımızın konusunu oluşturabilir. Sigmund Freud, rüyaların bilinçaltımızdaki bastırılmış arzuların ve korkuların bir yansıması olduğunu öne sürmüştür. Freud'un bu teorisi rüya analizinin temeli olarak kabul edilmiştir. Ancak modern psikoloji ve nörobilim rüyaların sadece bilinçaltımızın bir yansıması olmadığını, aynı zamanda beynimizin işlevleriyle de yakından ilişkili olduğunu ortaya koymuştur. Rüyalarla ilgili en yaygın teorilerden biri, beynimizin gün boyunca edindiği bilgileri işleme sürecinin bir parçası olduklarıdır. Gün boyunca yaşadığımız deneyimler ve öğrendiğimiz bilgiler R E M uykusu sırasında beynimiz tarafından yeniden işlenir ve bu süreçte rüyalar ortaya çıkar. Bu teoriye göre rüyalar beynimizin öğrenme ve hafıza süreçlerinin bir yansımasıdır. Özellikle sınav gibi önemli olaylardan önce sürekli o konuyla ilgili rüyalar görmek beynimizin bu bilgiyi işlemeye devam ettiğinin bir göstergesidir. Rüyaların duygusal işleme sürecimizde de önemli bir rol oynadığı düşünülmektedir. Gün boyunca yaşadığımız stres, sevinç, üzüntü gibi duygular rüyalar sırasında yeniden işlenir ve bu süreç duygusal dengeyi korumamıza yardımcı olur. Özellikle travmatik bir olay yaşadıysanız bu olayın rüyalarınıza yansıması, beyninizin bu olayı anlamlandırma ve duygusal olarak başa çıkma çabalarının bir sonucu olabilir. Bu nedenle rüyaların duygusal iyileşme sürecimizde önemli bir araç olduğu düşünülmektedir. Rüyalarla ilgili en ilginç fenomenlerden biri de lucid rüyalar, yani bilinçli rüyalardır. Lucid rüyalar, kişinin rüya gördüğünün farkında olduğu ve rüya üzerinde kontrol sahibi olabildiği durumlardır. Bu tür rüyalarda insanlar rüyalarını yönlendirebilir, istedikleri senaryoları oluşturabilir ve hatta rüyalarındaki çevreyi değiştirebilirler. Lucid rüyalar adeta kendi sanal dünyamızda oynadığımız bir oyunu andırır. Lucid rüyalar üzerinde yapılan araştırmalar bu durumun beynin belirli bölgelerindeki aktivitenin artışıyla ilişkili olduğunu göstermektedir.
Özellikle prefrontal korteks, yani karar verme ve bilinçli düşünmeden sorumlu olan beyin bölgesi lucid rüyalar sırasında daha aktif hale gelir. Bu da lucid rüyaların beynimizin bir kısmının uyanık olduğu bir rüya durumu olarak değerlendirilebileceğini gösterir. Lucid rüyalar sadece eğlenceli bir deneyim olmanın ötesinde birçok insan için kişisel gelişim aracı olarak da kullanılmaktadır. Lucid rüya pratiği, bireylerin bilinçli zihinleriyle daha derin bir bağ kurmalarına, korkularıyla yüzleşmelerine ve hatta yaratıcı sorunları çözmelerine yardımcı olabilir. Örneğin, bazı sanatçılar ve yazarlar, lucid rüyalar sırasında ilham aldıklarını ve yaratıcı süreçlerinde bu deneyimlerden faydalandıklarını söylemişlerdir. Lucid rüyalar üzerinde daha fazla araştırma yapıldıkça bu rüya türünün bilinçli zihin ve bilinçaltı arasındaki ilişkiyi nasıl etkilediği daha iyi anlaşılacaktır. Rüya pratiği kişinin farkındalığını artırarak uyanık hayatında da daha bilinçli kararlar almasına katkı sağlayabilir. Bu da lucid rüyaların sadece rüyada kalmayıp günlük hayatta da bir etki yaratabileceğini gösteriyor. Rüyaların bir diğer ilginç yönü de tekrarlayan rüyalardır. Tekrarlayan rüyalar aynı rüyayı defalarca görme durumudur ve genellikle kişinin hayatındaki bir sorunla veya stres kaynağıyla ilgilidir. Örneğin sürekli bir yerden düşme rüyası görmek kişinin hayatındaki kontrol kaybı hissini yansıtabilir. Tekrarlayan rüyalar bilinçaltımızın bize bir şeyler anlatmaya çalıştığını gösterebilir ve bu rüyaların neden tekrarlandığını anlamak bilinçaltımızdaki duygusal sorunları çözmemize yardımcı olabilir. Bu noktada kabuslar ve onların altında yatan nedenlere değinmek de önemlidir. Kabuslar genellikle korku, endişe ve stres gibi olumsuz duygularla ilişkilidir. Kabuslar beynimizin tehdit edici durumlara karşı verdiği bir tepki olabilir. Yani kabuslar beynimizin potansiyel tehlikelere karşı bizi hazırlamak için geliştirdiği bir mekanizma olabilir. Öte yandan kabusların aşırı stres ve travmatik deneyimlerle de ilişkili olabileceği düşünülmektedir. Özellikle stresli dönemlerde kabus görme olasılığı artar ve bu durum beynimizin bu stresle başa çıkma çabası olarak değerlendirilebilir. Kabuslar aynı zamanda uyku bozukluklarıyla da ilişkilendirilebilir. Uyku apnesi gibi uyku bozuklukları kabusların daha sık yaşanmasına neden olabilir. Uyku apnesi, uyku sırasında solunumun geçici olarak durması durumudur ve bu durum uyku kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Uyku apnesi yaşayan bireylerde sık sık kabuslar görmek yaygın bir durumdur. Bu nedenle sık kabus görüyorsanız uyku apnesi gibi bir uyku bozukluğundan şüphelenmek mantıklı olabilir. Karabasan yani uyku felci de rüyalarla ilgili bir diğer ilginç fenomendir. Karabasan, uyku ile uyanıklık arasında sıkışıp kalma durumudur. Kişi uyanıktır ve çevresinin farkındadır ancak vücudu hareket edemez. Bu durum R E M uykusu sırasında vücudumuzun felç olduğu anlarda uyanmamızdan kaynaklanır. Karabasan sırasında kişi genellikle göğsünde bir baskı hisseder, nefes almakta zorlanır ve çoğu zaman korkutucu bir varlık tarafından izlendiğini hisseder. Karabasan, özellikle stresli ve yorgun olduğumuz dönemlerde daha sık yaşanabilir.
Bu durum tarih boyunca çeşitli kültürlerde farklı şekillerde açıklanmıştır. Eski zamanlarda karabasanın şeytanlar ya da kötü ruhlar tarafından yapıldığına inanılırdı. Ancak modern bilim bunun aslında uyku felci adı verilen nörolojik bir durum olduğunu ortaya koymuştur. Uyku felci her ne kadar korkutucu olsa da genellikle zararsızdır ve birkaç dakika içinde sona erer. Rüyalar sadece bireysel deneyimlerimizle sınırlı kalmaz, aynı zamanda kültürel ve toplumsal bir boyuta da sahiptir. Farklı kültürler rüyalara farklı anlamlar yüklemiş ve rüyaların geleceği görme, ilahi mesajlar alma veya ruhsal yolculuklar gibi anlamları olduğuna inanmışlardır. Örneğin Antik Yunan'da rüyalar tanrılarla iletişim kurmanın bir yolu olarak görülürdü. Rüyaların tanrısal mesajlar içerdiğine inanılır ve bu rüyaların yorumlanması için özel rahipler görevlendirilirdi. Benzer şekilde İslam kültüründe de rüyalar önemli bir yer tutar ve rüyaların geleceğe dair ipuçları verebileceğine inanılır. Modern çağda ise rüyaların anlamı daha çok psikolojik ve nörolojik perspektiflerden ele alınmaktadır. Rüya terapisi, modern psikoterapinin bir parçası haline gelmiş ve bireylerin rüyalarını analiz ederek bilinçaltındaki sorunları çözmeye yönelik bir yöntem olarak kullanılmaktadır. Rüyalar, bu anlamda sadece gece gördüğümüz görüntüler değil, aynı zamanda psikolojik sağlığımızı anlamak ve iyileştirmek için bir araç olarak da değerlendirilmektedir. Rüyalarla ilgili ilginç bir konu da herkesin rüya gördüğü, ancak herkesin rüyalarını hatırlayamadığı gerçeğidir. Yapılan araştırmalar herkesin her gece rüya gördüğünü, ancak çoğu insanın bu rüyaları hatırlamadığını göstermektedir. Rüyaların hatırlanması genellikle rüya sırasında uyanmamızla ilgilidir. Eğer rüyanın en yoğun olduğu R E M uykusu sırasında uyanırsak, rüyayı hatırlama olasılığımız artar. Ancak uyku döngüsü doğal olarak sona erdiğinde rüyalar genellikle hafızamızdan silinir ve sabah uyandığımızda hiçbir şey hatırlamayız. Rüyalarla ilgili tüm bu bilgiler aslında rüyaların ne kadar karmaşık ve büyüleyici olduğunu gösteriyor. Onlar sadece gece boyunca zihnimizde canlanan rastgele görüntüler değil. Aynı zamanda beynimizin duygusal ve bilişsel süreçlerimizi düzenlediği, öğrendiğimiz bilgileri işlediği ve hatta bilinçaltımızdaki sorunları çözmeye çalıştığı bir alan. Bu nedenle rüyaların sadece bireysel bir deneyim olarak değil, aynı zamanda psikolojik ve nörolojik bir süreç olarak da değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Rüyalarımızı anlamak belki de kendimizi ve zihnimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olabilir. Sonuç olarak rüyalar uykunun doğal bir parçası ve hayatımızın gizemli bir yönüdür. Bilim insanları rüyaların hem fizyolojik hem de psikolojik sağlığımız için önemli olduğunu düşünmektedir.
Rüyalar, beynimizin karmaşık işleyişini anlamak için bir pencere sunar ve bu süreçte yaşadığımız duygusal, bilişsel ve nörolojik deneyimleri anlamamıza yardımcı olur. Rüyaların tam olarak nasıl çalıştığını ve ne anlama geldiğini hala tam olarak bilemesek de bu gizemli dünya hakkında öğrendiğimiz her yeni bilgi insan zihninin ne kadar olağanüstü olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bir dahaki sefer rüya gördüğünüzde belki de bu bilgilerin ışığında rüyanıza farklı bir gözle bakabilirsiniz. Kim bilir, belki de rüyalarınız size düşündüğünüzden çok daha fazlasını anlatmaya çalışıyordur.